Akrep burcu tutkulu, derin ve gizemli yapısıyla dikkat çeker. Evlilikte onun yoğun duygularını anlayabilen, güven ve sadakate önem veren partnerlerle gerçek mutluluğu yakalar. Balığın romantik ve sezgisel yapısı, akrebin derin duygusal dünyasına mükemmel bir uyum sağlar. İkili arasında güçlü bir duygusal bağ kurulabilir ve ilişkileri oldukça romantik bir hal alır. Oğlağın sadık ve kararlı yapısı akrebin güven arayışını karşılar. İkisi de güçlü kişiliklere sahiptir ve birlikte sağlam bir ilişki inşa edebilirler. Yengecin şefkatli ve duygusal yapısı akrebin derin bağ kurma ihtiyacını tamamlar. İkisi de koruyucu ve sevgi dolu olduğundan evlilikleri huzur ve güven dolu olur. Akrep burcu duygusal derinlik, güven ve tutku paylaşabileceği partnerlerle evlilikte mutlu olur. Onun güçlü karakterini destekleyen ve yoğun sevgisini anlayan bir ilişki, akrep için ideal evlilik demektir.